Şöyle bir düşünelim. Yüzyıllardır durdurak bilmeden fetihler yapan devasa bir imparatorluk. Ve sonra bir gün bu imparatorluk birden frene basıyor, rotasını tamamen değiştiriyor. İşte bugün bu büyük değişimin tam ortasındaki o kilit ismi üçüncü Mehmet'i ve onun dönemini konuşacağız. Peki, bu ne anlama geliyor? Savaşçılarla dolu koskoca bir imparatorluk ve onun başında barışı önceleyen bir hükümdar. Bu durum bir çelişki mi, yoksa belki de bir zorunluluk muydu? Ve en önemlisi, bu o devasa imparatorluk için sonun başlangıcı mıydı? İşte bütün anlatacaklarımız bu sorunun etrafında dönecek. Şimdi üçüncü Mehmet'i gerçekten anlayabilmek için onun nasıl bir dünyaya gözlerini açtığını, nasıl bir imparatorluğu devraldığını görmemiz lazım. Çünkü inanın bana hiç de kolay bir miras değildi bu. Tarih bin beş yüz doksan beş. üçüncü Mehmet tahta çıktığında Osmanlı İmparatorluğu'nu şöyle bir gözünüzün önüne getirin. Artık yorulmuş, yıpranmış ve dört bir yanı sorunlarla çevrili devasa bir güç. Bakın üçüncü Mehmet'in nasıl bir fırtınanın ortasına düştüğünü şuradan anlayabiliriz. Sorunlar bir değil, iki değil, Avrupa'da sınırlar artık zorlanıyor, Avusturya gibi güçlü rakipler var ve bu da sürekli çatışma demek. Anadolu'ya dönüyorsunuz, içeride huzursuzluklar başlamış ama belki de en ciddisi neydi biliyor musunuz? O yorgun devlet yapısı. Yüzyıllardır süren o bitmek bilmeyen seferler sadece hazineyi boşaltmamış, aynı zamanda askeri disiplini de bozmuş, bürokrasiyi aksatmış. Yani imparatorluk hem dışarıdan hem de içeriden aynı anda sıkışmış durumdaydı. Peki tüm bu zorlukların karşısına çıkacak olan kişi nasıl biriydi? Yani üçüncü Mehmet'in karakteri zamanın ruhuna uygun muydu? Gelin şimdi biraz da ona, yani o dindar şehzadeye yakından bakalım. Hayatına şöyle bir hızlıca göz atalım. bin beş yüz altmış altıda Manisa'da doğuyor ki Manisa o dönem şehzadeler için adeta bir okul. Gençliğinde hem din hem de devlet yönetimi üzerine çok sıkı bir eğitim alıyor. Hatta Manisa'da valilik yaparak tecrübe bile kazanıyor. Ve bin beş yüz doksan beşte babası üçüncü Murad'ın vefatıyla tahtın yeni sahibi o oluyor. İşte ilginç olan da bu. İmparatorluk tam bir kaos içindeyken başa geçen padişah tam tersi bir karakter. Sakin, sabırlı ve dindar. Kaynaklar hep böyle anlatıyor. Belki de o yorgun imparatorluğun tam da ihtiyacı olan şey bu sakin güçtü. Kim bilir? Ve işte şu ifade bence her şeyi özetliyor. Otoriteye saygılı, temkinli bir şehzade. Yani o bildiğimiz atılgan, hırslı, gidelim fethedelim diyen Fatih profilinden çok farklı. İşte bu karakteri onun bütün saltanatını, bütün yönetim anlayışını şekillendirecekti. Üçüncü Mehmet'in işte bu farklı karakteri ona imparatorluğu yönetirken de bambaşka bir yola soktu. Onun tercihi fetih değil, denge oldu. Bakın bu karşılaştırma aslında her şeyi anlatıyor. Yüzyıllardır devam eden o eski usulü, yani sürekli fetih ve genişleme politikasını bir kenara bırakıyor.
Onun yolu neydi? Savunma ve istikrar. Yani elimizdekini koruyalım, içeride düzeni sağlayalım diyordu. Peki bu denge politikası pratikte ne anlama geliyordu? Şöyle ve bakalım. İç işlerinde danışmanlarını dinliyor, vergileri halkı yormayacak şekilde düzenlemeye çalışıyor. Askeriyede büyük fetih hayalleri kurmak yerine ordu içindeki disipline odaklanıyor. Kültür ve din alanındaysa camileri, okulları destekleyerek toplumsal barışı sağlamaya hedefliyor. Yani görüyorsunuz, her alanda bir denge arayışı hakim. Ve şunu anlamak çok önemli. Bu sadece bir padişahın kişisel tercihi falan değil. Bu değişim Osmanlı gibi dev bir gücün o durmak bilmeyen genişleme döneminden artık kendini koruma ve konsolide etme dönemine geçtiği çok ama çok kritik bir dönüm noktası. Peki, güzel. Bu denge politikası uygulandı ama sonuç ne oldu? Uzun vadede imparatorluğa ne getirdi, ne götürdü? Tarihçiler üçüncü Mehmet'in mirası hakkında ne diyor? İşte şimdi en can alıcı kısma geliyoruz. Ve karşımıza o meşhur kavram çıkıyor, duraklama dönemi. Tarihçiler bu terimi tam da bu zamanlar için kullanıyor. Yani o büyük fetihlerin bittiği, imparatorluğun artık elimizdekini nasıl koruruz derdine düştüğü dönemin başlangıcı olarak genellikle üçüncü Mehmet'in saltanatı gösterilir. Peki tarih onun hakkında ne karar verdi? Aslında tablo oldukça net. Evet, kabul. Büyük bir fatih değildi ama çok fırtınalı bir dönemde imparatorluğa nefes aldırdı, bir istikrar getirdi. Disiplinli yönetimiyle devletin tamamen dağılmasını önledi, mevcut düzeni korumayı başardı. Yani o bir fatih olarak değil, daha çok bir koruyucu olarak hatırlanıyor. Ve bütün bu anlattıklarımızı aslında şu tek soru özetliyor. Onun saltanatının kalbindeki o büyük ikilem. Sizce üçüncü Mehmet bir altın çağı özenle koruyan, imparatorluğu ayakta tutan temkinli bir lider miydi? Yoksa o büyük fetih ateşinin sönmesine göz yuman adam mıydı? İşte bu sorunun cevabı belki de tarihin en büyük tartışmalarından biri. Kararı size bırakıyorum.